Sayın Profesör Doktor Haydar Baş, Genel Başkanımız, vatanımızın göz bebeği, milletimizin gururu ve burada bizleri dinleyen kıymetli İstanbullu kardeşlerimiz, dışarıdan gelen misafirlerimiz, telefon, telefonlar, televizyonların başında pardon, <laughs> televizyonların başında bizleri dinleyen kıymetli vatandaşlarımız ve bunlara ilaveten şunları sayabiliriz ki burada bulunması lazım gelen personel, yani diğer partilerin temsilcileri ne yazık ki burada değiller. Onları da selamlıyorum. Basını selamlıyorum uyansınlar diye. Görmüyorlar, duymuyorlar, dinlemiyorlar. Hiçbir şekilde duymazlıktan geliyorlar. Öyle olsun diyorum. Ve daha şunu söylüyorum ki diğer partiler bu memleket için kurulmuştur. Onların da bu memlekete hizmet için kurulduğunu düşünüyorum. O nedenle başkanlarının da böyle toplantılara gelip siz dinleyicilerle beraber, bizlerle beraber olmasını temenni ediyorum. İnşallah ülkemiz uyanır, bu dediklerimiz yerine gelir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu memleket bizim memleketimiz, bu millet bizim milletimiz, bu vatan bizim vatanımız. Öyleyse el birliğiyle çalışmak mecburiyetindeyiz. Arkadaşlarımızın dediği gibi bir milli ekonomimiz modelimiz var. Bir sosyal devlet modelimiz var. Öyleyse bu neden yapıldı diye düşünmemiz lazım. Profesör Doktor Haydar Baş bu modelleri yaparken siz milletini düşündü, devletini düşündü, Türk halkını, Müslümanları düşündü. Öyle bir model yaptı ki bu modeli bizden başkası tam manasıyla uygulayamaz. Bu model tam manasıyla ülkemiz için yapıldı. Ama ne, ne yazık ki, ne yazık ki ilim ilimdir, ortaya atılır. Kim isterse kullanır. Yani bunu Haydar Baş Bey yaparken başka ülkeleri düşünmedi öncelikle. Öncelikle kendi ülkesini düşündü. Ama ne yazık ki bizim ülkemiz yüz yirmi beş tane ülkeden sona kaldı. Gönül istiyor ki bir an önce hepinizin uyanması ve bu memleket için sizin gibi diğerlerinin de savaşması lazım. Kahramanlar savaşlardan sonra ortaya çıkar. Siz kahramanlarsınız. Çünkü bu modelin etrafında toplandınız. Profesör Doktor Haydar Baş'la beraber ülkenin kurtulması için savaşıyorsunuz. Onların Avrupa'dan alınmış madalyaları var. İsrail'den alınmış madalyaları var ama sizin öyle bir madalyanız var ki alnınıza yazılmış, pırıl pırıl parlıyor. Allah'ın verdiği nur olarak gözüküyor. Bu madalyanız hepinize hayırlı olsun.
Bütün kötülükleri duydunuz, arkadaşlarım söyledi. Vatan satıldı, topraklar gitti, madenler gitti, her şey bitti. Bitti ama bunun sonu daha gelmedi. Allah'ın izniyle bütün hepsi kurtulacaktır. Hepsi sizlere iade olacaktır. Refah içinde yaşayacaksınız. Petrol yok, su yok diyorlar. Kazdığınız her yerden petrol çıkıyor. Suudi Arabistan'da yüz kuyudan on tanesinde çıkarken Türkiye'de on kuyudan dokuz tanesinde çıkıyor. Bu ne biçim iştir? Nasıl olmaz? Altın yok diyorlar. Hayır, dünyanın şu anda süper birinci altın madenine sahibiz. Toprağın içinde bir metreküp değil, bir ton toprakta, yani metreküpün üçte birinde çıkan altın miktarı son duyularımıza göre bin iki yüz elli gram. Dünyada bu en fazla yüzde on, yani on gram. Şunu demek istiyorum. Size söz veriyorum. Eğer biz iktidara geldiğimizde size öyle bir metot çıkaracağım ki hepiniz altını kendi elinizle topraktan çıkaracaksınız. Yemin etmiyorum ama söz veriyorum, ömrüm yeterse. Kolayca çıkaracaksınız. Böyle siyanürle, şunla bununla değil. Evet, şunu demek istiyorum. Biz bu ülkeye sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Gafletten kurtulmak mecburiyetindeyiz. Gaflette olan basına sesleniyorum. Gaflette olan insanlarımıza sesleniyorum. Gaflette olan başkanlarımıza sesleniyorum. Artık gafletten kurtulun. Gafletle savaşan şu topluluğa kulak verin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.